Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pet şişe düz durdurma oyunu oynayacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu olmadı. Yanlış yaptık. Hayır. Arkadaşlar biz bunun suyunu biraz sıkalım. Düz durdu arkadaşlar. Arkadaşlar ters durdu. Hep arkadaşlar videoyu annem yanlışlıkla durdurdu. Haydi bakalım videoya devam. Oldu. Oluyordu arkadaşlar. Biraz altıncı arkadaşlar fenalaştı. Arkadaşlar düz tuttu.
Aferin. Bir daha yap sana.
Ne?
Bir şey vereceğim.
Ne? <laughs>
Ne vereceğim?
Eker.
Hayır, ekler bitti.
Ama. Son kere yaparsan ne vereceksin?
Sürpriz.
Haydi haydi. Oh.
Olmuyor.
İkincisi zor. Dur hızlı açacağız. Hadi ver sürprizi hadi.
Aferin. Tamam, veriyorum.
Tamam <laughs> sürprizi. Ha!
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Arkadaşlar bunu da videoya özel saklıyoruz. Biraz daha devam edelim arkadaşlar.
Kapatalım.
Hayır.
Al, durdu.
Videonun sonunda bunu yiyeceğim.
Tamam. Afiyet olsun.